Abi yengemler nerede? Çocuklar.
Burada onlar, çukurda. Güvenli bir yere sakladık. Buraya da saldırırlarsa diye.
Karaca.
Ee, Akın mı duruyor başlarında?
Senin hiçbir şeyden haberin yoktu. Oğlan ıslah evinde on sekiz yaşını geçince hapishaneye terfi edecek.
Ne oldu?
Yaralama. Bizim mekanlardan birinde. on dört ile on beş kişiye hepsinin dizine birer tane bırakmış.
Abim?
Cumali abin. Aynı. Mapusta.
Onlara bir şey yaparlar mı orada?
Onlar bizden daha iyi korunuyor da. Özleyenin çokmuş meğer.
Sen otur.
Nasılsınız?
Nasıl olalım emmi?
Sultan gönderdi. Yas için giyilecek dedi.
Bu olur sanki sana. Benimkilerden vereceğim ama dar gelir. Sen zaten buraya Kahraman abinin esvabına bürünmeye gelmedin mi?